Gölpazarı ilçesi Kümbet köyünde oluşturduğumuz CeviziM Ceviz tarlamızda çapa makinesiyle çapaladıktan sonra tepe budama işlemini yapıyoruz. Tepe budama işleminde önemli olan lider gözü seçmek. Lider göz ağacımız bu şekilde yamuk olduğundan dolayı biraz şu şekilde düzelmesi için en güçlü göz şunu görüyoruz. Onun için bu gözü lider seçeceğiz. Şöyle çapraz bir şekilde hemen 1 santime yakın üzerinden çapraz bir şekilde kesiyoruz ki içinden çıkan acı su göze zarar vermesin. Kestikten sonra aşı macunumuzla şöyle bu bölgeyi kapatıyoruz. Herhangi bir şeyden zarar görmesin. Ağaca içerisine kurt girmesin. Hava girip ağacımız zarar görmesin. Bu şekilde tepe budama işlemini de yaptıktan sonra yarın da inşallah sulama işlemini gerçekleştireceğiz. Burası CeviziM ceviz tarlasının küçük tarlası. Bir yaklaşık 1,5 dönüm. Esas tarlamız 300 metre ileride. Su kuyumuzda olan tarlamız. Orası 6,5 dönüm. Bu tarlamızda 32 tane fidanımız var. Yalnız birkaç tane daha ilave edeceğiz inşallah seneye.